Bakalım.
Ya gel gel. Bak. Açık.
Kamerada mı çıkıyor?
Tabii tabii. Tabii gecikmeli geliyor.
Şu biraz fazla parlak.
Aç.
Kamerada mı çıkıyor? Şu da çok mu karanlık oldu? İyi mi böyle?
Dur. O daha sonra belli olur abi.
Şu biraz fazla parlak.
Şuradan koyalım. Şuradan da takip edelim. Heh.
Şu da çok mu karanlık oldu? İyi mi böyle?
Güzel güzel. Şu stüdyoya gir. Buradan ha, sohbet. Bence güzel. Ha? Bir sen bir aç, bir normal bir iki oyna. En azından şeyi de göre, oyunun sesini mesini de göre. Bak. Bir sen bir aç, bir normal bir iki oyna.
Biz chat'i nasıl izleyeceğiz? Mecbur buradan izleyeceğiz.
He işte ya çift çift monitör olmaz.
Buradan ben şimdi şey yapabiliyor muyum? Yayın izleyebiliyor muyum?
İzlersin.
Biz chat'i nasıl izleyeceğiz?
Yok, o değil.
Kaçırılmaz fiyatlar. Chat'i nasıl izleyeceğiz? Mecbur buradan. Ha, şuradan sesini kısacağız.
Yani
Aleykümselam arkadaşlar.
Var mı?
Ya şu yayın işlerine bakıyoruz da bir onu ayarlamaya çalışıyoruz. Nasılsınız? Ne var ne yok? Chat'i nasıl izleyeceğiz? Mecbur buradan. Ha, şuradan sesini kısacağız. Aleykümselam arkadaşlar. Ya şu yayın işlerine bakıyoruz da bir onu ayarlamaya çalışıyoruz.
Telefonu yan yatır öyle.
Nasılsınız? Ne var ne yok?
Ya öyle yap ya dikil öyle.
Aleykümselam, aleykümselam herkese.
Oradan kız. Dur ben de kısayım.
Şükür. Nasıl sesimiz, soluğumuz, görüntümüz nasıl geliyor arkadaşlar? <laughs> Bir oradan bir tüyo verin.
Hı, orada da açık zaten.
Ve oraya yazdıkça konuşacaksın işte. Ya tabii işte bizde şey var. Gecikmeli gidiyor biraz. Sıkıntı orada.
Şey olması lazım değil mi? Çift monitör.
Ha, tabii. Ama güzel abi yazmış.
Şey yapsak, ha bilgisayardan da öyle olur.
Tabii tabii.
Bilgisayardan açsam çift monitör gibi.
Onun monitörüne bağlarsın. Öyle de olur. Laptopla da olur. Ne olacak? Yani sohbeti izlemek değil mi amaç? Laptopu koyarsın yana. Açarsın oradan kendi şeyini. Ne?
Yaptınız mı şeyleri? İhaleye girdiniz mi? Ne yaptınız? Sıfatçı 105 vardı herhalde bugün. Kaç lira bastınız? Tüyo verin de ona göre basak biz de. <laughs> Dur hazır yayını açmışken bir iki oyun oynayak da bari boş boş durmayak.
At at. At canım at.
Beyler bu deneme yayını öyle. Gerçi buradan olmaz. Şuradan şunu şuraya koymam lazım arkadaşlar.
Şu kameraya tıkla.
Şu şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Ayarları yapmaya çalışıyoruz. Bakalım yapabilirsek. Ara ara canlı yayın açarız bundan sonra. Durumlara göre.
Şuradan direkt net şeyini görebilirsin abi. Bak kameranın şeyini bak. Oraya gecikmeli geliyor ama bak buraya net geliyor. Burada direkt anında geliyor.
Tamam. Anladım. Bunu simge durumunda küçültmemizde herhangi bir
Yok tabii yok.
şey yok değil mi? Problem yok yani. Beyler çift monitör olmadığı için yazdıklarınızı biraz geç görüyorum. Aklınıza bir şey gelmesin ha.
Tamam. Gir oyna.
Mesela şimdi bundan ekran göstermek istesem, oyunu böyle indirdiğim zaman direkt ekran gösterebiliyor muyum? Buradan tekrar bir ayar yapmam gerekiyor mu?
Yani kendi bilgisayarını mı gösterecek?
Mesela.
Tabii. O zaman bir tıkla oraya.
Şuradan ekranı mı göstermem gerekiyor o zaman?
Oraya bir tıkla abi. Belirli pencereyi yakala de. Bak. Heh, buradan tam ekran ve herhalde şey, herhangi bir uygulamayı yakalay diyeceksin. Herhalde o zaman bütün hepsini yakalar. İstersen dene. Bas oraya. Bak.
Bu da şimdi ekranı mı gösterecek?
Tabii bir o masa üstüne bir tıkla. İnşallah.
Ya da şöyle mi yapacağız?
Aç kapıyı. Ya da gösteriyor mu göstermiyor mu? Ben işte bilmiyorum ki.
Yoksa ön plandaki pencere yok. Göstermiyor ekranı.
Olmadı. Evet.
Neyse ona artık başka zaman bakacağız.
İşte bunun da bir gir oyuna, bir bas bir oyuna abi.
Neredeydi şu bir arkadaş vardı? Burada buralarda mı?
Bir daha bir geri dön.
279 oyna 279 oyna diye kafamın etini yiyen. Bu kimin hesabı la? Ben kendi hesabımda mıyım?
He.
Ulan bunda da 279 yok. Yeni hesaptaymış.
Ama oyunu vermiyor herhalde. Bir daha bir alt tabi. Heh, yok tamam gelmiş gelmiş.
Gelmiş.
Oradan arada bir kontrol et geliyor mu gelmiyor mu diye.
Öyle yapmak lazım.
Siyah ekrana düşme.
Neyse bir maç Leopard oynayalım hadi. Maç izlemeye gideceğim. Öyle bir deneme yapıyoruz. Yayın açtık da bir bakalım dedik. Bundan sonra eğer şu ayarlara kafam basarsa bu OBS mi neyse çok karışık. Sevmedim. Mesela Twitch'te yayın yaparken Twitch'in stüdyosunun arayüzü daha kolaydı bundan.
Tabi.
Bu karışık.
Aynen. Yani YouTube'un mesela kendi şeyi olsa daha kolay olur. Twitch gibi. Hemen tık tık giren yayına olacak. Bir iki uğraşınca da zaten halledersin abi ya. Bir şey yok. Ben gidiyorum içeri.
Abim olabildiğince topuna yatırım yap onun. Dağılım var yanlış hatırlamıyorsam o tanklarda. Yani olabildiğince topunu düzeltmen lazım KV1'in. Yalnız niyeyse bir ince ping oluyor. Ses gelmiyor mu? Ha dur ona da bakmamız lazım. Ya anlamıyorum işte bu OBS mi OBS mi? Neyse bunun ayarları bayağı karışık. Oyunun sesi gelmiyorsa ayarlamamız lazım.
Oo, nasıl atış geldi. Sağdan bakan varmış.
Benim menüde de ne var? Bir tane şey, bütün ekmek.
Ondan önce atıştırmalık.
Yok, bir şey yemedim ben bugün.
Aa, içeride beklerken oturdun sofrayı yedin.
Ya o şu kadar ekmeğim ucundan.
He, o kadar ekmeğini
Benim normal videolardan dolayı kısık ya, acaba ondan mı? Dur bakayım bir şöyle bir baksana. Biraz bir sesleri açayım. Bir de öyle bak bakalım geliyor mu?
Otur otur. Millet geliyor, millet küçülüyor, sen otur öyle. Ha.
Çok iyi verdim ya 3 haftada. Ayda 5,5 kilo eder neredeyse.
Comba sen otur öyle.
Ne oturuyor?
Ev 5,5 kilo veriyor. Sen öyle.
Bunlar yiyerek veriyor. Nasıl yapıyorlar ben anlamıyorum.
Ama işte diyetisyenin farkı canım.
Ya atıyorum ama yapmıyorsunuz. Ben ne yapabilirim? Yapın.
Bu bardak kimin? Sen çay içtin mi? Nerede bardak? Getiriyor.
Yok yok. Uğraşma gel.
Dur oğlum.
Getirsin ya. Boş ver. Akşama kadar oturun.
Getirir.
3 haftada 4-5 kilo bırak.
Kaç kilo verdin sen şimdi?
4,5.
Sessiz olun. Şey yapıyormuş.
Eyvallah, sağ ol kardeşim. Balina Mahsun. <laughs> Ben de öyle deneme yayını açtım vallahi, oynayacağımdan falan değil. Şu OBS'i çözmeye çalışıyoruz şu an. Bakarım bir kafam yatarsa ara ara açarım da sesleri mesleri tam ayarlayamamışız. Oyunun sesi gelmiyormuş herhalde. Bir bakacağız yani. Ulan yayına bakmaktan oyun oynayamam ha.
Şurayı aç, şu köşeye
Yok yok, ben
Ama şey, bir rahatlık varsa insanın midesi kendini biraz hafifliyor.
Cansu bu senin mi?
Ya biliyor 6 kiloya göre gitti, nasıl gitmedi? Bak bakalım kaç santim düzelmiş göbeği.
Önünde zaten.
Hayır,
Daha var işte 120, 117, 115, 120.
Göbeği 128'i 4 santim
Milyonda da iş yok ya.
115'ten 117.
Ağır oynuyor takım ya.
Ya şimdi baba bunlar ne yapıyorlar biliyor musun? Bak ben sana söyleyeyim.
Evet.
Burada böyle ağır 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 oynuyorlar. Oraya gidiyorlar. 3 tane atıp yolluyorlar. Bunlar şimdi burada şimdi bunlar yemeyek diye uğraşıyorlar.
Ama çok ağır oynuyorlar.
Aleykümselam Samet. Turan ne yapıyorsun lan? Deli olan.
Ya sana lan hala daha
Teşekkür ettim.
nasıl yapıyorlar ya?
Lan yayın yapacağımdan değil, şu OBS'i anlamaya çalışıyorum. Ona da oyunun sesleri gelmiyormuş. Onun ayarına bakacağız. Nereden açılıyorsa bilmiyorum valla.
Bunu attım. Seni zayıflıyorum yazdım altına da değil.
Ben sol bekini beğendim ha.
Vallahi deniyor yani. Şey, değişik değişik adamlar oynatıyor.
İyi iyi yani.
Bu graten.
Eyvallah Ali Genç, sağ olasın ustam.
Önde graten arayı fırında karnabahar. Şeye benziyor.
Karnabahar, yumurta, biraz un.
Süt, yoğurt, sıvı yağ, onlar mı? Tuz, karabiber.
Ama ne oldu ne canım benim? Tuz, karabiber.
Bu nereden çıktı lo?
Ama mesela anne yediğimize bak. Salataya tabağa bak. O kadar yiyoruz biz.
Bakayım bakayım. Ne yiyorsunuz lan?
Ama yanında bak bu benim öğlen yemeğim mesela.
O ben bitirebiliyor muyum?
Bunu yiyeceksin zaten. Porsiyonları
Conqueror arkadan patlayıcı yer mi acaba? Bir deneyelim bakalım.
Daha bana diyor ki bugün sana benim öğlen yemeğimi gösterdim mi?
Yiyormuş. <laughs>
Biz şu yolu almaya uğraşıyoruz. Ne?
Vallahi oğlum öğret işte nasıl oluyorsa. Bakalım da. <clears throat> Beyler ben yayını burada kapatıyorum abi. Bu deneme yayınıydı. Öyle bir maç atıvereyim dedim. Allah'a emanetsiniz. Videolar devam ediyor. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.